Adam bakar.
Bak abi burada saati de yazıyor. yedi sıfır ikide videoyu biz çekiyoruz burada. Biz yemeği yedikten sonra eğlencesine dedik öyle insanlara bir şaka yapalım diye çıktık balkona. Ezan, ezanı açtık. Ondan sonra şey e, saat orada on sekiz elli birde iftar açtık biz. on dokuz sıfır ikide biz bu videoyu çekiyorduk. Öyle öylesine edelim dedik. Yok, olay çok yanlış anlaşıldı. E, ezan okunsun ondan sonra şey olsun diye. Bu ezan ne diye yaptık onu ama yanlış anlaşıldı. Biz de dedik öyle bir anda çok farklı yerlere gittik onu. Belediye başkanı falan soruşturmadan şey paylaştı falan, bir anda ortalık karıştı. Biz iftardan on dakika sonra açtık ezanı ama on dakika önceymiş gibi gösterdiler. on sekiz elli birde normalde ezan okunuyor. Biz açtık, öyle dedik şey anlasınlar. Ee, bu ezan ne diye falan anlasınlar diye yaptık. Ama olay farklı oldu. Ee, biz yani çok mağdur olduk resmen. Evet, kızan oldu bayağı. De ne oldu falan böyle, siz niye böyle bir şey ettiniz? Onlar evde değildi, köye çıkmıştılar. Polis şey ya e, niye böyle bir şey falan yaptınız dedi. Biz öyle şaka amaçlı yapalım dedik. Bir anda olay farklı yere falan çektiler dedik polise. Öyle uyardılar bizi, gittiler öyle de. Polis daha bu akşam geldi iftardan önce. Öyle geldi, konuştuk. Öyle uyardılar bizi, gittiler.